Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için çıtır çıtır, bol susamlı, lezzetli bir ekmek tarifi paylaşmak istiyorum. Güzel sandviçler hazırlayacağınız bu ekmek tarifini gelin dilerseniz nasıl hazırlamışım videomda sizlere anlatayım. Öncelikle hamurum için malzemelerim yedi su bardağı kadar unumu kabımın içerisine almıştım. Üzerine bir su bardağı oda sıcaklığında beklettiğim sütümü, bir paket kuru mayamı, bir su bardağı ılık suyumu, bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave edip karıştırıyorum. Yapımı çok kolay, hamurun hazırlanması çok pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun üzerine tekrardan su ilavesi yapacağım. Toplamda hamurumun içerisine eklediğim su miktarı iki buçuk su bardağı. Her zamanki gibi bardak ölçüm klasik su bardağı iki yüz mililitrelik. Hamurumu güzelce yoğurup otuz dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurumu yoğurdum. otuz dakika kadar mayalansın diye üzerine bir streç filmle kapatıyorum. otuz dakika kadar beklettiğim hamurumu sıra geldi bezelere ayırmaya. Hamurumu şöyle bir tekrardan yoğurup bezelere ayıracağım. Hamurum ele yapışan yumuşak bir hamur. Hamurumu toplamda altı eşit parçaya böleceğim. Gördüğünüz gibi bir bıçak yardımıyla hamurumu parçalara ayırıyorum.
Herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir ekmek tarifi. Gördüğünüz gibi bezelere ayırdığım hamurlarımı ufak elimle düzelterek açıp içe doğru katlayacağım. Görüyorsunuz hamurumun içe doğru sıkıca kapatıyorum ve tepsimin içerisine alacağım hamurumu. Gayet yapımı kolay. Gördüğünüz hamurun hazırlanması da pratik. Güzel sandviçler hazırlayabilirsiniz. Sizler de bu şekilde benim gibi ekmeğinizi evde yaparak tek tek aynı şekilde hamurlarımı içten dışa doğru hafif açıp sıkıca kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğimin hamurunu bu şekilde ufacık büyütüp sıkıca kapatıp tepsimin içerisine alıyorum. Gayet yapımı kolay, herkesin yapabileceği bir tarif. Lezzetini zaten hazırladığınızda göreceksiniz. Gördüğünüz gibi tüm hamurlarımı hazırladım. Sıra geldi üzerine ekleyeceğim susam ve üzerine süreceğim yoğurda. Toplamda dört yemek kaşığı kadar susam kullanacağım. bir yemek kaşığı yoğurt süreceğim hamurumun üstüne. Bol susamla hazırladım ekmeklerimi. Siz dilerseniz sade, dilerseniz çörek otlu da hazırlayabilirsiniz. Hamurlarıma susamını ilave ettikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında kırk beş dakika kadar pişireceğim. Her fırının derecesi farklılık gösterebilir. Siz ekmekleriniz alt üst kızardığınızda alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi susamını ilave ettikten sonra bir bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyorum.
Hamurumu yüz seksen dereceli fırınıma, önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. kırk beş dakika kadar pişecek ekmeklerim ve servise hazır. Gördüğünüz gibi ekmeklerim kırk beş dakika kadar nar gibi kızardı. Fanlı ayarda pişirdim. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Fan ayarında pişirirseniz daha güzel puf puf olur ekmekleriniz. İçerisini de göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi sıcacık, zor tuttum ekmeği, o kadar sıcaktı. Fırından çıkartır çıkartmaz kestim sizler için. Dilediğiniz sandviçi hazırlayabileceğiniz güzel bir ekmek tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için her zaman çok önemli. Sizlere ufaktan sandviçimi de göstermek istiyorum. Söylediğim gibi sizler de lezzetli sandviçler hazırlayabilirsiniz bu güzel tarifle. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Çıtır çıtır bir ekmek tarifi.